Evet, selamünaleyküm. Bugün cumartesi saat 2-3 falan hemen hemen. Şu anlarda saat. Yeni köpeğimizi getirdik. Korsanımızı. Video içeriğinde zaten görürsünüz. Hep beraber bir kümesleri dolaşalım. Sırayla bir Sussex'leri, Brahmaları, köyleri salalım. Videoya devam edelim. Makinamız devam ediyor çalışmaya. Çıkım videosu bir sonraki videoda olur büyük ihtimal. Daha henüz çıkımımız tamamlanmadı çünkü. Başlayalım. İlk olarak minik korsanımızla başlayalım. Gel korsan. Yeni yeni alışıyor şu an bahçeye kendisi. Gel. Pişt. Oğlum. <clears throat> Bunu yeni getirdik. Telini falan ayarladım buraya. Karşıdan karşıya teli çektim. Şimdilik bu telle bir gidip gelsin. Minik korsanımız. Bu şekilde tüy yumağımız. Alışma evresinde. Ne oldu? Pişt. Oğlum. <clears throat> Diğer köpeklerimiz zaten görünce alışırlar. Onlar bir koklaştılar çünkü. Diğer iki tane dişimiz var. Bu da bizim erkeğimiz yeni. Korsan. Pişt. Uysal bir köpek. Zaten aile dostu bir arkadaşımdan getirdim köpeği. <clears throat> Herhangi bir saldırması vesaire yok. Oğlanlar da benim zaten bayılıyordu bu köpeklere. Bu vasıtayla bize gelmiş oldu. O takılsın birazcık şimdi. Ara ara bunu salacağız. Şimdi ilk olarak light Sussex'lerimizi bir salalım. Oy. Biraz bunlar salık kalsın. Açalım kümesi. Hadi. Tamam. Biraz takılsınlar bunlar bahçede. Light Sussex'lerimiz. Asıl ırk standartına yakın horozumuz. Ama bu da iri kasa gösterişli. Hani insanların daha çok tercih ettiği horoz. Hayırlısıyla bunların sayısını çoğaltıyoruz. Makineden çıkacak Sussex'leri kendimize damızlık olarak büyüteceğiz İnşallah. Köy kümesini tamamen kaldırıp full bunlardan koyacağız oraya. 50, 60 artık ne kadar olursa elimizde. Minik horozumuz. Daha bu yaşında değil. Şöyle şu görseli izleyelim hem. Merak edenler oluyor çünkü. Kümesin ön tarafındaki çim çıkmaya başladı. Yavaş yavaş.
Sussex horozlarımızı az önce gönderdik. Korsanı getiren, yani minik köpeğimizi getiren abi, Burak abi. Hediye ettik ona yumurtalarımızı. Bir 30-35 adet Sussex yumurtamızı. Şimdi bundan sonraki biriktireceğim yumurtalar bir yer daha var. Sonrasında nasipse bu çekiliş muhabbeti için. Hatta diyorum çekilişe yumurta olarak değil, direkt civciv olarak mı vereyim? Şimdi alacak adamın çıkarma imkanı olur olmaz. O yüzden direkt onar onar 3 parti 30 tane civciv hediye edelim. Yorumlarda belirtebilirsiniz zaten bunu. Bence daha uygun gibi. Sussex'lerimiz böyle. Şimdi bunlar salıkken bir köy kümeslerine bakalım. İçeri girmem büyük ihtimal köy kümesinin de. Bu arada nasipse pazartesi veya salı bu Baf Brahmalarımızdan 2+1 gidecek. Bu horoz bize damızlık kalacak. Bunu da kümesin içerisine koyacağız. <coughs> Korsanımız burada zaten. Minik korsanımız. Ördeklerimiz burada. Köyleri en son salarız bahçeye. Bunlar zaten şu an salınmayı bekliyorlar. Hatta yumurtada olanlar var. Görebiliyorsanız. <coughs> Bunların şu anlık düzeni bu şekilde. Ana kucağı bölmemize bakalım. Bu arada arkadaşlar ilaç işe yaradı. Hayvanın gözleri düzeldi. Bir önceki videoda bulunan göz rahatsızlığı olanlar için rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ana kucaklarımızın vesaire olduğu yer. Evet, zibrit takımımız. Horozumuzun birini koyduk. Bu horozumuzun sağ gözü kör oldu. Ana yapacak bir şey yok. Denedik. Ama ondayken ilaç gelmemişti. Diğeri kurtuldu ama şimdi ben bunu kullanacağım horoz olarak. Bunun deseni falan daha güzel çünkü. Ve daha tecrübeli yaş olarak. İspençlerimiz burada. İspençlerimizden bir tanesi, tavuklardan bir tanesi Kırşehir'e gidecek. Eğer bir aksilik olmazsa. Nasipse. Yumurtlama durumları zaten gördüğünüz gibi. Yumurtaya başladılar. Bu kafeslerimizi falan şimdi hazırlıyorum. Bunların zeminini falan. <clears throat> Diğer civcivlerimiz çıkımı olduktan sonra bir süre İnegöl'de bakacağım. İnegöl'deki evde. Ondan sonrasında buraya getireceğim onları. Baf Brahma yumurtalarımız makineye girecek. Yumurta siparişlerimiz, civciv siparişlerimiz var. Önceliğimiz civciv göndermek. Bu kafes alanında düzeni bu şekilde. Daha üçüncüsünü yapmadım. Elim ermedi ki. Şimdi zaten oraya koyacağım bir takım yok. O yüzden ilerleyen zamanda yaparım onu. İspençler ve zibritler şu an için buradalar. Takılsınlar.
<coughs> Hava güzel bugün. Bayağı keyifli. Dediğimiz gibi Sussex'lerimizi saldık. Hep beraber. Biraz gezsin bunlar bahçemizde. Herhangi bir iş yapar mıyım? Bugün yapmam. Sadece bu kümesleri falan çekeriz hep beraber. Bu tarz video ile sonlandırırız. Hatta şeylere bakalım. Şşt, oğlum. Kümeslerin alt taraflarını ben bir dün temizledim. Buralarını falan. Önceki videolardan görenler varsa çok çamurluydu alt zeminler. Biraz temizledim. Şimdilik böyle dursun. Havalar daha da toparlayınca oraları tekrardan boyayacağız inşallah. Görsel olarak. Evet, bizim için önemli olan grubumuz Sussex ve Australorp grubumuz. Maşallah. Henüz 1,5 aylıktan biraz fazlalar. Zaten de direkt desenleri falan oturuyor. Şu an bu videoyu izleyenler bir maşallah derse iyi olur. Çünkü nazar hak biliyorsunuz. Hayvanlara nazar değmesin. Sussex ve Australorp gruplarımız. Bunlar şampiyon atlar arkadaşlar. Şampiyon at yavruları. İnşallah. Bunları büyüteceğiz. Bunların altından güzel damızlıklar alacağız inşallah. <clears throat> Ezan okunuyor zaten. <coughs> Miniklerimiz yavaş yavaş alıştılar sayılır buraya. Alışsınlar zaten. Artık bu kümeste büyür bunlar. Burada büyütürüm ben. Bunların alanı olacak çünkü burası. Kapatalım. Yerleri güzel zaten. Baflarımız dışarı çıkmayı bekliyorlar. Hatta Sussex'leri bir kapatalım beraber. Haydi. Sussex'lerin bu huyunu seviyorum. Direkt giriyorlar. Gördüğünüz gibi kapıların önündeki brandaları kaldırdım şimdi. Evet, baflarımızı salalım sırayla. Hadi.
Bufflarımız da bu şekilde. Bunlardan 2 artı 1 gidecek. Bu görmekte olduğunuz horoz ve blue'lardan 2 tane. Nasipse 4 artı 1 kalacak bize. Yeterli. Buff brahmalarımız yarışma düzeylik. Bunların hep sularını falan mı koyarız? Yumurta vardı. Bir yumurtaları da alalım oradan. Buff brahmalarda civciv siparişlerimiz var çünkü. Hoppa. Şuraya koyalım. Bufflarımızın yumurtaları. Kaz yumurtalarımız gördüğünüz gibi 6 tane oldu. Zibritlerimizden de bu şekilde 5, 6, 7 adet. 2 adet ispenç. Hatta bir tane de burada var ispenç. 3 tane oldu. Bir tanesi geçti büyük ihtimal yumurtaya. Gördüğünüz gibi. Yapar birazdan bu da yumurtayı. Sussex'lerimiz yumurtada büyük ihtimal. Aynen öyle. Sabahtan biz zaten 3 tane aldım bunlardan. 3 tane ilave etmiştim. <clears throat> Bak minik korsan nereye geçti. Oy. Diğer köpeğin zinciri. Korsan. Dur hatta ben seni şuradan çekeyim. İyi oldu bak oraya gördüm. En azından şimdiden. Gel oğlum. Gel buradan gel. Gel. Gel buradan. Buradan buradan korsan. Bu taraftan. Şş, şuradan gel. Bak bu taraftan. Şuradan gir. İşte korsan. Gir buradan gel. Heh, gel. Gel akıllı bıdığım benim. Gel geç. Burayı sana kapatacağız o zaman. Ne oldu? Oğlum. Alışacaksın yavaş yavaş. Sana şimdi orayı kapatalım. Daneyle kapatalım orayı. Şunu bir alalım. Hop. <clears throat> Hop. Şuradan. Şunlardan bir alalım. Gel buraya korsan.
Buraya geçmek yok. <clears throat> Burası yasak bölge oğlum. Geçersen orada sıkışırsın çünkü. Bu tavukların yeşillik vesaire atıyordum. Bunu kaldırırım buradan. Bu korsanın yer. Şunu şöyle çekelim. Şu bayağı bir ağır. Tek elle kalkar mı? Kalkmaz. Ben bunu birazdan oraya koyayım. Bunun üzerine ağırlık yapsın. En azından korsan çekmesin bunu. <coughs> Bunun içerisini falan toparlarız. Hatta ben oraya o da yeterli olmaz. Başka bir şeyler daha koyarım. Videoyu kapatınca ayarlarım. Şimdi tek elle uğraşmak biraz zahmetli oraya oluyor. Değil mi oğlum? Şşt. Miniğim. Ne yapıyorsun? Alıştın mı yeni yerine? O şu an benim dişileri gözlüyor. Gel gel. Minik. Kesin benim minikler bir şey yakaladı. Aynen. Havlıyorlar öteki taraflarda. Ya kedi gördüler. Burası güzel oldu böyle telle kapatmamız. Tertipli, düzenli. İyi oldu. Tavuklar vesaire geçmiyor en azından bu alana. Dişi ördeğimiz yumurtluyor mu tam bilmiyorum. Arada sırada kayboluyor ama henüz yerini bulamadım. Bakacağız bir hal çaresine onun da. Hatta benim elimde şu yutonglardan vesaire varsa direkt Bims veya yutonglardan koyayım köşeye. Daha iyi olur tahta koymaktansa. Daha güzel olur. Şuralarda var kıyı kenarlarda falan kıyı köşede. Değil mi? Oğlum gel. Gel hadi benimle. Gel. Şşt. Tüy yumağım. Hoş geldin yeni yerine. Biz seninle ufaklıktan tanışıyoruz zaten. Koruma içgüdüsü yüksek olan bir köpek. Ama bir o kadar da uysal. Sevimli. <clears throat> Herhangi bir çocuğa falan zarar vermez. Benim oğlanlara veya başka gelecek misafirin çocuklarına. <clears throat> Buff'ların görselliği, güzelliği bu şekilde. Oraya girmiyoruz ama hemen o tarafa gitmek yok. Şşt. Eşleme potansiyelimiz bu şekilde.
Böyle devam. Kazlar aşağıda. Onlardan yana bir sıkıntımız yok. Yumurta almaya devam ediyoruz kazlardan. Dur. Hayır. Nasipse ilerleyen zamanlara daha farklı fikirlerimiz, hesaplarımız var kazlar için. Mast kazı, talış kazı gibi gibi. Önce yerlerini ayarlamamız lazım bu alanlara. Zamanla yapacağız hepsini. Bahçede yonca yavaş yavaş patlamaya başladı. Hava bugün bayağı güzel. Ne bunaltıcı ne de üşür insan. Bunların blue'ları daha bir güzel. Görsel olarak siyahlara göre. Güzel hayvanlar. Şşt. Girelim mi artık kümese? Bence girelim. Köyleri salalım. Sonrasında ben de işime bakayım. Haydi. Şşt. Hadi. Hadi. Haydi gençler. Cemaat-i Müslümin. 2, 4, 6. 6 artı 1'imiz burada. Tamam, sizin sularınız bitik. Suları koyacağız. Yemden yana bir sıkıntımız yok. Kümesi bir kapatalım. Yeterli. Bunları zaten gösterdik. Sussex'lerimizi. Bunlar hayırlısıyla büyümeye başlarlar burada. Alıştılar yavaş yavaş. Ürkeklikleri az az gitti. Zaman ilerledikçe daha da gidecek. Bu tüneklere tünemeye başlayacaklar. Gibi gibi. Hatta bak şu şekilde yem vesaire yemeye başladılar zaten, yiyorlar. Şimdi ne yapalım? Köyleri salalım. Hoppa, şunu alalım şöyle. Şu kafesi kapatalım ki köyler buraya girer. Köy cinslerimiz. Takipçilerimizden Bursa'dan bir abimiz GSG tavuğumuzu alacak nasipse. Uzun zamandır istiyordu. Müsait olduğu bir gün gelip tavuğu bizden alacak. Nasıl yapalım şimdi? Ekmekler var. Ben şunu buradan alayım. Tavuklara bunun içerisinde veriyordum çünkü yemleri vesaire. Daha ben şunu şöyle dökeyim. Ben burayı zaten birazdan bir toparlarım. Süpürürüm.
Suları bitik. Su koyalım. Şunu şöyle koyalım. <clears throat> Ara sıra artan ekmekler falan oluyor. Onları alıyorum kümes şeylerden, fırınlardan. Kümes dedim. Bunları hayvanlara vermeye iyi oluyor. Şunu şu şekilde alalım. Keşke kafa bandını getirseydim yanımda. Daha iyi olurdu. Bismillah. Şunu şöyle koyalım. Bunların hepsini akşama kadar bitirirler. <clears throat> Başka türlü bunlar ziyan olacak arkadaşlar. Şimdi bazı izleyicilerimiz der ki tavuklara işte ekmek verilmez vesaire vesaire. Verilir. Ekmek yoksa ziyan olacak. Çöpe gidecek. Ne gerek var? Yumurta verimini azalayım. Ama hayvanlar bunları ziyan etmesin, yesinler. Şunu alalım şuradan. Buna su dolduralım. Su koyalım. Sonrasında köylerimizi salalım. Köylerin yumurta performansı dün çok güzeldi. 12 adet yumurta yaptılar. Mavicilerden zaten bir tanesi yumurtluyor. Ben şu suyu doldurayım. Devam edeyim. Suyunu falan koydum ben. Şimdi hazırladım. <clears throat> Burayı falan biraz toparladım. Şu kısmı kapattım. Şimdilik bu şekilde. Üzerine taşı da koyduk bunun. En azından çekmesin diye. Korsan iş başında. Oğlum benim. Haydi bakalım. Köyleri de salalım. Haydi gençler. Sakin. Sakin. Tıt tıt tıt. Köylerimiz de bu şekilde. Karma takımımız daha doğrusu. Köy karma. Bak ziyan olacak ekmekleri nasıl yiyorlar. En azından iyi oluyor bu şekilde. Köy kümesinin içerisinde 4 tane horoz var. 2 türkan, bir mavici, bir tane de Sussex.
Benim diğer beyaz köpek daha gelmedi. Kızım, alıştın mı? Şşt. Al. Ne oldu? Ne oldu kızım? Korsan. Sen biraz bağlı duracaksın Korsan. Bir süre alışana kadar bahçeye. Hadi ye onu sen. Dediğim gibi miniklerimiz burada. Bunları saldık. Takılsınlar bahçede. Evet, bu video içeriğimiz de bu şekilde olsun. Videomuzu burada sonlandıralım. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Abone sayımız, beğeni sayılarımız, sonra yorumlarımız falan çok güzel bir şekilde ilerliyor. Emek veren, destek veren herkese çok teşekkürler. Yani çok kısa bir sürede bu kadar kitleye ulaşmak bence başarı. Bilmiyorum sizce nasıl yorumlanır. Köylerimiz bugün akşama kadar salık kalırlar zaten kümeslerinde. Korsanımız yeni evlat burada. Dediğim gibi bugün kümesleri falan dolaştık. Ekstra yapacağımız bir şey yok. Farklı bir şeyle uğraşır mıyım bilmiyorum. Oruçuz zaten. Ramazan ayı. Sağlıcakla kalın.